Bugün sizinle çok ünlü olan bir ice snack geldi. Dubai çikolatasını deneyeceğiz. Biliyorsunuz ki Dubai çikolataları çok pahalı. Ve bizim çarşıda ben bugün bunu 25 liraya aldım. Yine de yanıma su aldım. Çünkü belki benim damak tadıma uymayabilir ve bunu acilen denemek istiyorum. Bolçi'nin çok merak ediyorum. Ve çok kalına benziyor.
Bakire.
Ay sinek gibi duruyor. Tam güzel çıtlatamadım.
Çingeneler normalde de bakireye önem veren bir insan. Evet, çarşaflı oynuyorlar onlar. Altını
Şeye gidiyorlar hastaneye sesini alıyorlar, diyorlar.
Benim kızım sikilmemiş. Benim kızım.
Öyle videolar vardı.
Bu çikolata şaka mı? Tadı inanılmaz iyi. Çok güzel. İnanılmaz iyi. Bolçi'ninki biliyorsunuz bol çıkıyor. Bolçi sonuçta. Şöyle göstereyim. Müthiş, deneyin.